Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte e, biliyorsunuz e, Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final heyecanı yaşanıyor. Fenerbahçe'yi kuradı, inanılmaz rakip geldi. Galatasaray geldi, Kadıköy'de oynanacak maç. Bu maçı biz de yapacağız arkadaşlar. Ben hep Fenerbahçe oluyordu, bu sefer değişiklik yapıyorum. Ben bu sefer Galatasaray oluyorum arkadaşlar. Baya bir zor bir maç olacak iki takım için. Şöyle. Hava yağmurlu olsun. Maçı on dakika yapalım. En iyi oyuncu okey. Fener'in kadrosuna bakalım ona göre. Okey arkadaşlar. Icardi sakat olduğu için yok ama Yunus'umu ben alırım. Koydum arkadaşlar Yunus'u. Arkadaşlar Yunus sol açık oynayamıyor. Barış sağ açık oynayabiliyormuş. Ay işte sol açık arkadaşlar. Ee, Okan Hoca üçlü defansa geçecek diyorlar. Ben şimdiden yapmayayım arkadaşlar üçlü defans.
Girdim arkadaşlar. Ziraat Türkiye Kupası'nda bakalım yarı finale kim çıkacak arkadaşlar. Fenerbahçe versus Galatasaray maçı. Maça başladı. Arkadaşlar Galatasaray'da yense sevinirim. Fenerbahçe'de yense sevinirim. İki takım da yeter ki yensin. İkisi, çünkü ikisi de Türk takımı arkadaşlar. Frankowski orada. Yunus'la geliyoruz arkadaşlar. Yunus kaleci. Edin Dzeko'da top arkadaşlar. Bas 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 bas. Al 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 Torreira. Şimdi Yunus, Yunus havalandırdı. Osimhen kafa. Şut! Direkt. Aa! Gol sandım. Torreira. Sara Szymański aldı. Skriniar. Onun pası. İrfan Can Eğribayat. Taç. Szymański. Yeme yeme. Yaklaştılar gole. Sara dribling halinde. Sara kaç oradan. Dur Sara. Sara top dışarıda. Taç kullanacağız arkadaşlar. Aa! Eren Elmalı nereye kullandın? Aa! Fred. Torreira top aldı. Şimdi Osimhen aradan ceza sahası. Barış Alper. Barış. Orta. İrfan Can Eğribayat'ta kaldı arkadaşlar top.
Lemina. Barış. Barış Alper Yılmaz ortaya İrfan Can Eğribayat. Arkadaşlar ben sanıyordum bu sene Fener G S maçı bir daha oynanmaz sanıyordum. Ziraat Türkiye Kupası'nı unuttum. Orada oynanıyor arkadaşlar. Çeyrek finalde. Tuğba Çağlar. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nda gruplarda tam bir sarı kartla çıktı. Sarı kart fazlasıyla. Yoksa çıkamıyordu arkadaşlar. Szymański'de top arkadaşlar. Bastık Rakowski. Arkadaşlar Yunus savunmadan döndü. Atabi sürecek şimdi Osman. Vur. Sara gelişine İrfan Can'a. Aa, nasıl vuruş arkadaşlar. Sara. Barış. Mario Lemina. otuz üçüncü dakika. Lemina'ya bak sen. Gol Lemina. Gol. bir sıfır oldu çeyrek final mücadelesinde arkadaşlar, skor bir sıfır. Çaktırmayın. Ben Fenerliyim ama bu kadar nasıl sevindim. Anlamadım. Ama Lemina da ne oyuncu, hayvan gibi ya. Hayvan gibi değil mi arkadaşlar Lemina? Sami Yen'de nasıl müdahaleler yapmıştı? Oğlum bir sürü pozisyon yaptı. Hakem ee, kırmızı kart vermedi. Kırmızı kartlık pozisyonlar da vardı. yedi sekiz tane faul falan yapmıştı arkadaşlar ama Dzeko. Şimdi top Sara'da arkadaşlar, getirdim. Bunu havalandırdım. Çabuk çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Neymar Galatasaray'a da gelebilir. Ee, Okan Hoca Neymar'ı getirirse ona kaptanlık, kaptanlık bandını verecekmiş. Kaptanı olacakmış. Neymar gelirse Süper Lig yıkılır. Osimhen, Morata, Neymar üçlüsü. Aa! Niye oraya çıktı? Bir bir. Muslera.
Arkadaşlar Abdülkerim.
There will be one minute added time.
Bas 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 bas. Haydi. Barış, Barış aldı, Barış. İrfan Can, Yunus, inanılmaz. İlk yarıda bitti arkadaşlar. Yorulan oyuncumuz yok.
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these
Lemina. Belki ikinci hamlede quest hamlesi yapabilirim. Bekle. Oynayamıyormuş. Ben Mertens'i alacağım. Üçlü defansa mı dönsem? Ya üçlü defans hangisiydi unuttum arkadaşlar. Buydu. O zaman şuraya Salah'ı aldım arkadaşlar. Çalay'ı. İkinci yarıdayız.
Substitution for Galatasaray. Number seventeen. Coming on the field is
Tam Skriniar'da Çağlar havalandırdı. Arkadaşlar Nesyri'yi savunalım lütfen. O çok iyi kafa vuruyor. Uh. Muslera. Sara, Barış, Barış dribling halinde. Barış havalandırdı. Roland Çalay. Sara göz kontrol. Szymański girdi araya.
Arkadaşlar En-Nesyri'yi yine savunmamız lazım. Oğuz Aydın. Fred'de. Soma Dušan Tadic. Alalım artık şu topu lan. Top aldı Yunus Akgün. Yunus, Ro, Torreira, Torreira, Osimhen'e geçmiyor. Aman aman bayrağı kaldır. Oh, offside. Bir an offside değil sandım arkadaşlar. Ah! Muslera ne yaptın? Allah'tan gol yemedik.
This match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Osimhen Yunus'tan aldı. Yaz, yaz artık. Yaz. Korner.
Substitutions taking place.
Hadi be, güzel bir orta gol gelsin. Cenk oyunda En-Nesyri'nin yerine. İrfan Can Eğribayat. Osimhen. Ho! Faul olması lazım. Arkadaşlar faul olması lazım, vermiyor. Nasıl kararlar bunlar? Kalk ayağa, kalk kalk kalk. Frankowski sarı kart mı? Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Yapmışım, çaktırmayın. <laughs> Oğuz Aydın. Ama ben topa kaymak isterim. Oğuz. Uzaklaştır. Osimhen, Osimhen'in pası geldi arkadaşlar. Barış Alper dribling halinde, Barış Alper Yılmaz ceza sahası. Ha, penaltı, penaltı. Ya vermedi. Arkadaşlar penaltıyı vermedi. Oğuz da olabilirdi. Penaltı bekliyorum ben. Hayır be. Çalay düzgün tut şu topu Çalay.
Lan Burak Kapacak kim? Ben onu tanımıyorum lan. Bir bakayım arkadaşlar, Burak Kapacak kim? Resmi yok ki. Arkadaşlar. Cuesta'yı alıyorum. Böyle ok arkadaşlar.
Substitution for Galatasaray. Number twenty-nine. Number eleven. Coming on the field.
Carlos Cuesta döndü Muslera.
Number twenty-six. Number twenty-one.
Mert Müldür aldı. Hayır. Davinson patladı. Bravo Muslera. Fred orada. Uzaklaştırdık arkadaşlar. Sara, Sara, Ahmet'e doğru. Ahmet top aldı. Ahmet rakibin üzerine gidiyor. Sara. Aa! Nasıl vurdun Ahmet? Burak Kapacak orada. Oh. Oh. Gol sandım.
There will be three minutes added time.
üç dakikaya daha az arkadaşlar dedi. Szymański. Hay. Yedik. iki bir. doksan artı ikide attı Cenk arkadaşlar. Maç bitti. Galatasaray Avrupa Ziraat Türkiye Kupası'ndan elendi. Bu oyuna göre arkadaşlar genel olarak video bir şekildeydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.